Beden tarama pratiği aslında gün içinde, vapurda, parkta bir bankta otururken, toplantıda 3 dakika ya da dilerseniz yarım saat, bir saat evde uzanarak yapabileceğiniz bir pratik. Bu pratikte dikkatimizi bir araç olarak kullanıyoruz ve bu pratiğin ana amacı beden farkındalığımızı, bedensel duyumlarımızı yargısız, nazik, sevecen bir tutumla algılayabilerek dikkati belli bir sıra dahilinde bedenin çeşitli bölümlerine odaklamaya davet etmek. Ve burada davet sonucu da tıpkı ilk kez karşılaşıyor gibi bir meraklı bakış açısıyla dikkatimizi bedendeki uzuvlarımızdan, bölümlerden doğan his, duyum, oradan bize gelen seslere kulak verebilmek. Biz bu seslere kulak verebildikçe duyabilme kapasitemiz artıyor. Duyabildikçe farkına varıyoruz. Nahoş, nahoş ya da nötr bir his var burada ya da bir duyum var ya da belki bir düşünce geliyor şu an doğuyor. Ve bunları gitgide fark edebildikçe ancak kapsayabiliyoruz. Yası, neşeyi, kederi, karnım aç, galiba biraz fazla yedim. Şu an üşüyorum. Ah, şurada biraz fazla basınç hissediyorum. Gibi bütün duygu, duyum, hisleri fark edebilme kapasitemizi geliştiriyoruz. O kapasite gelişirken, bu becerimiz gelişirken de neye ihtiyacım var sorusunu kendimize sorduğumuzda ona cevap verebilir bir halde o ihtiyacı kendimize sunabiliyoruz. Bu noktada bütün pratikler benim için bir şefkat pratiği ve beden tarama, beden farkındalığı meditasyonu da gene kendimize karşı şefkatli bir tutum geliştirebilmenin ana kaynaklarından bir tanesi. Burada bedeni ya da uzuvlarını düşünmüyoruz, İçeriden hissetmeye çalışıyoruz ve sadece gelen his ve duyumlara alan açarak bir merakla gözlem yapıyoruz. Meditasyona başlamadan önce birkaç not daha eklemek istiyorum. Burada sizden rica ettiğim çabasız bir çaba. Yani bedenimizden gelen his ve duyumları araştırırken koca bir kulak yapıyoruz dikkatimizi ve oradan doğan iç halimizi ifade eden sinyalleri dinlemeye çalışıyoruz. Bu noktada aslında bu bir büyük dinleme ve şahitlik pratiği. Kendi bedenimizi dinliyoruz ve kendi bedenimize şahitlik ediyoruz. İç iklimimizden o an doğan, yani o anki haleti ruhiyemizden gelen ses ne olursa olsun onu kapsayabilecek bir alan yaratabilmenin yollarını arıyoruz hep birlikte. Dinliyoruz ki duyabilelim, duyabilelim ki fark edebilelim, fark edebilelim ki o ihtiyacı ona sunabilelim.
Ve eğer lütfen dikkatinizi şuraya getirin dediğimde o an o odaklandığınız bölgede fazla yoğun bir his varsa ve birden kendinizi fazla bir çaba içinde orayı hissedebilmeye dair bir yoğunlukta buluyorsanız orada kalabilmek için kendinize bir miktar zaman verebilirsiniz ve dikkatinizi daha iyi hisseden başka bir bölgeye onun elinden tutup nazikçe yönlendirebilirsiniz. Burada da lütfen bu şefkatli tutumu kendimizden esirgemeyelim. Ben meditasyonu oturarak yönlendireceğim ama sizler isterseniz uzanabilirsiniz ve isterseniz bulunduğunuz yerde oturabilirsiniz. Uzanıyorsanız yatak yerine, koltuk yerine, şöyle bir halının üstüne ya da bir yoga matının üstüne, biraz daha sert, bizi uyanık tutacak bir zemine uzanmanızı öneririm. Ve havalar biraz serinledi. Belki yanınızda bir minik yumuşak battaniye ya da şal olabilir. Oturuyorsanız da eğer ayak tabanlarınızı zemine lütfen yerleştirin. Mümkünse bacaklar çapraz olmasın, zeminle hizalı olsun. Ve bir bakın bakalım. Bugün nasılım? Buraya nasıl geldim? Şu an bedenimden bana gelen, dinlediğim sesler neler? Belki biraz serin, belki biraz sıcak, belki ikisi bir arada bedenin farklı bölgelerinde. Zeminle temasınızı hissedin. Bırakın oturduğunuz, bulunduğunuz zemine uzandığınız bir parça daha yerleşebilmeyi araştırın. Oturduğunuz zemin, koltuk sizi destekliyor. Bu desteği hatırda tutun lütfen. Zemin bizi taşıyor. Yaşam bedenimi taşıyor. Yaşam nefesimi ve bedenimi taşıyor. Ve şu an gidilecek hiçbir yer yok. Varılacak hiçbir şey yok. Memnun edilecek, başarılacak hiçbir şey, hiç kimse yok. Sadece oturuyorum. Kendimle, bedenimle birlikte oturuyorum. Ve gözler açıksa yumuşakça kapansın ya da ileride ya da tavanda bir noktada dinlensin. Önce dışarıdan gelen seslere kulak verelim. Bırakın sesler kendiliğinden dolsun kulağımıza. Dışarıdan gelen sesler.
Dikkat bir miktar daha içeriden gelen seslere yönelsin. Tabii ki bağdaş kurabilirsiniz. Her nasıl istiyorsanız. İçeriden gelen sesler. Dikkat ağzınızın içine gelsin. Belki az önce içtiğiniz bir su, bir kahve, onun tadı. Belki de bir tat yok. O zaman bunu fark edin. Ve derin bir nefes alalım hep birlikte. Biraz daha bu alana, şu ana yerleşebilmek için. Şimdi ayak tabanlarımızdan başlayalım. Ben dikkat sol ayak tabanında dediğimde içeriden hissetmeye çalışın lütfen. Ve içeriden hissetmek de ne demek Melike derseniz o zaman da onu imajine etmeye çalışın. Şu an nasıl duruyor ama içeriden imajine etmeye çalışın lütfen. Şimdi dikkat sol ayak tabanında. Sol ayak parmakları, sol ayağın üstü, sol ayak bileği ve dikkatiniz yavaşça sol ayak bileğinden sol bacağınıza doğru ilerlesin. Sol bacağın alt kısmını fark edin. Sol diz, sol bacağınızın üst kısmı, sol kalça. Bir bakın bakalım ne gibi hisler ve duyumlar açığa çıkıyor. Serin, sıcak, ılık, gergin, gevşek ve hepsi normal.
Ve şimdi dikkatiniz sağ ayağınıza doğru yönlensin. Sağ ayak tabanını hissedin. Merhaba sağ ayak tabanım. Bir çocuğun ilk kez sağ ayak tabanını fark ettiği anki gibi merakla dinliyoruz. Sağ ayak parmakları, sağ ayağın üst kısmı, sağ ayak bileği, sağ bacağın alt kısmına doğru ilerlesin dikkat. Sağ bacağın alt kısmı, sağ diz, sağ bacağın üstü ve sağ kalça. Sadece dinliyoruz. Ve şimdi dikkat leğen kemiğimiz bölgesinde, kök bölgemiz. Buradaki duyumları hissedin. Leğen kemiğinin zeminle olan teması, oturma kemikleri, buradaki duyumları fark edin. Kuyruk sokumu, bel bölgesi, dikkat sırtın orta kısmında ve zeminle olan ya da sandalyeyle olan temasında. Sırtınızın üst kısmı, Kürek kemikleriniz, sağ ve sol kürek kemikleriniz. Dikkat omuzların arkasında ve oradan enseye doğru gezdirin dikkati. Ve kafatasının kökünden, başınızdan kuyruk sokumuna dek tüm omurganızı fark edin. Bizi ayakta tutan omurgamız. Nefesin omurganızda yarattığı hareketi belki fark edebilirsiniz. Almış olduğunuz nefes bütün omurganız boyunca doluyor, geziyor. Bütün bedeninizi ziyaret ediyor ve tekrar kendiliğinden özgürce boşalıyor. Dikkat buradan karna gelsin. Karnın iç alanı. Ve o nefesin kendi ritmik varlığını fark edin. Belki karnınız havalanıyor ve içeri doğru yumuşakça çöküyor her nefes alışverişte. Dikkat midede, akciğerler, kalp bölgesi. Belki burada elinizi kalbinizin üstüne koymak isteyebilirsiniz. Kendi yanımdayım. Ve göğüs kafesi. Dikkat göğüs kafesinin yanları ve koltuk altlarında. Ve şimdi dikkatinizin ışığını kollarınıza, kollardan da el parmak uçlarınıza kadar yönlendirin. Sağ ve sol kolunuz.
Dirsekler, el bileği, parmaklarımız. Gündelik hayatta bir şeyleri tutabilmeye, kavrayabilmeye, yazı yazabilmeye, sevdiklerimize dokunabilmeye, temas edebilmeye olanak sağlayan ellerimiz, avuç içlerimiz ve parmaklarımız. Ve şimdi dikkat yukarı baş bölgesine doğru yönelsin. Önce boğazımızı ve boynumuzu fark edelim. Dikkat çenede. Biraz daha, biraz daha gevşetebilir miyiz acaba çenemizi? Gün içinde en çok oraları sıkılı tutuyoruz. Çene gevşek. Ağzımız, dişler. Ağzınızın içindeki dilinizi fark edin. Dilinizin damağınızla olan teması. Dudaklar, burnunuz. Ve yüzünüzdeki kasları fark edin. Yanaklarınız, göz kaslarınız, gözleriniz ve gözlerinizin oturduğu boşluklar, gözün arkası, Alnınız. Eğer kaşlarınızı çatıyorsanız izin verin alnınızda yumuşasın, gevşesin. Ve kulaklarımız, başımızın üstü, başımızın sağı ve solu ve tüm başınızı fark edin. Şimdi izin verebilir misin? Nefesin ve dikkatin tüm bedenini kaplasın. Bedeninizin tamamının nefes alıp verdiğini fark edin. Bedeninizin zeminle olan teması, başınız, yüzünüz, boynunuz, kollar, göğüs, sırt, karın, bacaklar ve ayaklar. Nefesin bedende dolup boşalmasını hissedin. Acaba bedenine kocaman gülümseyebilir misin? Olabilir de, olmayabilir de. Ve yavaş yavaş kendi ritminizde, yumuşakça, eğer uzanıyorsanız belki yana doğru dönüp birkaç nefes daha alıp verebilirsiniz. Oturuyorsanız ayak tabanlarınızı hissedin. Odadaki konumunuzu fark edin. Ellerde, ayaklarda, başınızda ya da boynunuzda bir hareket ettirme dürtüsü varsa bunu lütfen onurlandırın ve bu hareketi kendinize sunun.
Ve gözler yumuşakça açılabilir. Bırakın ışık tekrar gözlerinizden içeri dolsun. Ekranda görüyorum. Hepiniz bedeninizle ihtiyacı olanı sunuyorsunuz. Ve pratiği kendi ritminizde sonlandırabilirsiniz. Teşekkürler.